Kırmızı yanacak değil mi?
Elini kaldır tut, sonra indirdiğin zaman bana.
Bir dakika, İstiklal Marşı.
Burası Ankara Atatürk Spor Salonu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 27. olağan genel kurultayı. Şimdi olağan kurultayı şu anda devam ediyor. Yanımızda Genel Başkan adayı Deniz Baykal var. Fakat şu anda kurultayın açış konuşmasını yapan Ahmet Gülyüz Ketenci İstiklal Marşı için delegeleri ve davetlileri ayağa kaldırmış durumda, huzura kaldırmış durumda. Şimdi İstiklal Marşı ve saygı duruşunu izliyoruz. Daha sonra Sayın Deniz Baykal'la bir söyleşimiz olacak canlı yayınımızda.
Girdik. Bunu söylüyoruz. Halkımızın huzurunda bu kurultayda bütün Türkiye'nin dikkatinin üzerimize yöneldiği şu anda bir genel başkan adayı olarak ben halkımızın Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük küskünlüğünün altında yatan, siyasette dürüstlük ilkesine ters düşen uygulamalarımızdan dolayı özür diliyorum.
İşaret ver bana Ferhat. İşaret ver bana. Ferhat bana işaret ver.
Önce CHP Genel Başkanı Hikmet Çetin geldi. Sonra Deniz Baykal ve daha sonra da Murat Karayalçın. Hikmet Çetin'in bugünkü destekçisi Mehmet Moğultay'dı. Murat Karayalçın'ın arkasında iki kadın vardı. Eşi Neşe Karayalçın ve Erdal İnönü'nün eşi Sevinç İnönü. Baykal'ın destekçileri üç kişiydi. Oğlu, gelini ve torunu. Karayalçın yanında hayranlarına imzalı fotoğraf dağıtan Baykal'ın oluşturduğu bu manzarayla dolu olarak kürsüye çıktı. Terledi, terledi, eşini görüp güç topladı. Baykal'ın kendisini dikkatle dinlediğinden emindi ama terleme sırası Baykal'daydı. Adaylar birbirlerinden önce sıcağa çoktan yenilmişlerdi bile. Karayalçın'ın aksine kısa kollu gömlek giyen Baykal buna rağmen kendisine bir yelpazeci tutmuştu. Ama kürsüde Baykal'da bir hayli mendil tüketti. Bu arada Karayalçın ve Baykal'ın dev posterleri adeta birbirlerine nispet yapıyor, elden ele dolaştırılıyor ama hiçbir araya gelmiyordu. Ve kurultayın bir başka rengi Hamza Işık. Günün sonunda nihayet kürsüyü ele geçirdi. Dünkü yayınımızda başbakanlığını ilan eden Işık basın mensuplarının ilgisini çekmeyi başardı.
Hikmet Çetin'e Milli Savunma Bakanlığı'nı vereceğim.
Peki Baykal'a ne görev veriyorsunuz?
Baykal'ı Antalya pamuk toplama gönderiyor.
Karayalçın'ı da Samsun'a tütün dikme gönderiyor.
İşte bir CHP kurultayı böyle geçti.
Bu kurultayın tamamlanmasından hemen sonra artık biz ve onlar ayrımı olmayacak. Yarından itibaren hepimiz yeni Cumhuriyet Halk Partili olacağız. Kırmızı plakaya talip değilim, örgütün yönetimine talibim. Üç hedefim var. Parti, parti, yine parti. Bizim siyasette kişisel ahlakı devlet yoluyla zenginleşme ilkesinin yer yer olumsuz uygulamalarının partimize yansıdığını biliyoruz. Bunun özrünü diliyoruz ve diyoruz bir daha bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmayacaktır. Örgütümüze ve halkımıza söz veriyorum. Rüşvet, yolsuzluk Cumhuriyet Halk Partisi saflarında himaye bulmayacaktır. Bugün hepimiz bir aradayız. Hiçbirimiz kendimizi eski SHP'li, eski CHP'li diye hissetmiyoruz. Yarından itibaren hissetmeyeceğiz değil Sayın Karayalçın. 18 Şubat'tan beri öyle hissetmiyoruz. 18 Şubat'tan beri hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. İktidar tutsağı olmayacağız. Ben kendi iç muhasebemi yaptım. Deniz Baykal dedim, eğer genel başkan olursan bir partinin genel başkanı olarak sorumlulukla düşün ve kararını ver. Yarın yapılacak bir seçime hazır mısın? Bu soruyu sordum ve cevabımı verdim. Ben yarın yapılacak bir seçime hazırım. Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partililer. Şimdi partimizin en yüksek organı olarak size soruyorum. Milletvekili arkadaşlarıma, parti meclis üyelerime, kurultay delegelerime, Cumhuriyet Halk Partililere soruyorum. Yarın yapılacak bir seçime hazır mısınız?
Be vicdansız, be insafsızın kızı, ben nankör kedi, İnsan bir şey söyler. Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne savrulmak düşer. Bugün yine bana bana ok çekmek düşer.